Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pastırmalı kuş yuvası yapmak istiyorum. Gerekli olan malzemelerimiz dört yüz gram spagetti makarna, bir çorba kaşığı tereyağı, yüz yüz elli gram kadar kaşar peyniri, beş altı dilim domates, yüz elli gram pastırma, iki diş sarımsak, bir adet yumurta, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kekik ve bir pakette kremaya ihtiyacımız var. Şimdi yapımına geçelim. Kaynamakta olan suyumuza iki tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Ve spagetti makarnalarımızı atalım. Makarnamız biraz diri olacak şekilde haşlanacak arkadaşlar. Çok fazla haşlamıyoruz. Biz de diğer taraftan yağını ve baharatlarını hazırlayalım. Tereyağımızı ocağımıza aldık. Biraz erimesini bekliyorum. Eriyen yağımıza sarımsaklarımızı bütün bütün atıyorum. Yağımızı yakmayacağız, sadece eritiyoruz. Karabiberimizi, kekiğimizi ve kırmızı toz biberimizi. Bunları da ilave edip hep beraber karıştırıyoruz. Ve ocağı söndürüyorum. Diri kalacak bir şekilde haşladığımız makarnayı önce süzelim, daha sonra derin bir kaba alalım. Şimdi erittiğimiz yağımızı ve baharatlarımızı ilave edelim. Öncelikle sarımsaklarımızı çıkaralım. Güzelce harmanlayalım. Bir adet yumurtamızı ve kremamızı karıştıralım. Çırpalım iyice. Bir paket çok gelebilir. Biraz ayırıyorum. Arkadaşlar krema iki yüz mililitre. Ben yüz elli mililitresini buraya kullandım. Şimdi bu karıştırdığım harcımın yarısını makarnaya dökeceğim. Yarısını da üstü için kullanmak için ayırıyorum. Bunu tekrar harmanlıyoruz. Tepsimizi sıvı yağ ile biraz yağlayalım.
Daha sonra bir kaşık ve çatal yardımıyla şöyle kuş yuvası modelleri yapalım. Kaşığın içinde çevirerek kuş yuvası şekli veriyoruz. Hepsini bu şekilde yapalım. Arkadaşlar, makarnalarımızı hazırladık. Şimdi ayırdığımız sostan şöyle birer kaşık üzerine dökelim hepsinin. Ve sırasıyla birer dilim pastırma, birer dilim domates, ve kaşar ilave ediyoruz. Üzerine de biraz kekik serptikten sonra sıcak fırına göndereceğiz. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Önceden ısıttığımız iki yüz derecedeki fırınımıza on beş dakika pişirmek üzere gönderiyorum. on beş dakikanın sonunda pastırmalı kuş yuvamız pişti. Sunuma hazır. Şimdi servisini yapalım. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.